Benim yalnızlığım çok kalabalık. Sessiz çığlıklar atıyorum. Her gün. Her gün. Etrafımda nefret aşkları, uzak buluşmalar ve tensiz seksler var. Peki ne yapabilirim ki? <laughs> Bilge bir cehaletin kollarına bırakıyorum kendimi.
Tamam, tamam. Sabrettim, tamam. Sadece zıt anlamlı kelimeler kullanarak betimleme yapmaya çalışıyorsun ama hiçbir şey demek olmuyor. Tamam, yeter, bırak, tamam.
Yo, anlatıyor ne güzel işte. Şiir gibi.
Kalabalık yalnızlık, sessiz çığlık. İçler dışlar çarpımı götürüyor bunlar birbirini. Toplamda hiçbir şey demedin yani. Konuşmanın başındasın hala şu an.
<laughs> Ben <laughs> derin birisiymişim gibi davranmak istemiştim sadece. <laughs> Aa, ne oldu, çeneni tutamadın değil mi? Timuçin'i Berra'ya yapmaya çalışıyoruz şurada. Çocuğun işine şey oldu, taş koydun.
Heh, girişken bir asosyalliğim var. Ondan oluyor böyle.